Ve Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde sorun yaşayıp bunun yansımasının ligde de olacağını düşündüğüm için bu puan farkı evet şu an dezavantaj gözüküyor ama Fenerbahçe bunu yakalayabileceğini düşünüyorum.
Nene diye bir çocuk getirdi on sekiz milyon euro. Hangi maçta bu adam on sekiz milyon euro eder dedik? Hangi maçta?
İki kez M R'a gitti. İkisinde de sakatlık bulgusuna rastlanmadı ama oyuncu ağrım var diyor.
Mert Hakan'a komutanlık rütbesini veren kişi Ali Koç. Taraftar mı verdi? Koleje hoş geldiniz. Bu hafta konularımız sermaye artışından Fenerbahçe kasasına ne kadar para girecek? Bir hafta içinde Tedesco ile yollar ayrılabilir mi? Jhon Duran'ın sözleri ve M R sonucu çelişiyor mu? Fenerbahçe'de devre arasında kadro temizliği gerekiyor mu? Ve kolaj başlıyor.
Fenerbahçe'de bir sermaye arttırımı konusu var. Bunun e, arka planı nedir abi? Senden öğrenelim bir.
Şimdi zaten dün e, yine açıklama yayınlandı ve Fenerbahçe'nin bir milyar iki yüz elli milyondan altı milyar iki yüz elli milyona e, çıkarıldı sermaye tabanı.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki hemen Fenerbahçe işte bazı yerlerde haberler çıktı, işte yüz on milyon dolar işte kasaya girdi, bunu yeni yönetim kullanacak şeklinde. E, şu anda izinler alındı. Yani S P K bunu onayladı ama henüz faaliyete geçmedi bu. Yani bunu söyleyeyim, henüz faaliyete geçmedi. Yani burada Futbol A Ş, yeni Futbol A Ş yönetimi top şey yapılacak, işte belirlenecek.
Hı hı.
Yeni Futbol A Ş bunu kullanmak istediği takdirde, yani bunu silmi S P K onayı verdi. Ne olacak? S P K onayı verdikten sonra yeni Futbol A Ş yönetimi bunu imzalayacak. İşte sermaye artırımına gidecek ve sermaye artırımına gittiğinde de beş milyar T L bir gelir beklentisi bulunuyor. Ama bu beş milyar T L'nin bir nokta sekiz ile iki milyar T L'si yatırımcıdan gelmesi, üç milyar T L civarında da kulübün bunu koyması gerekiyor. Yani dolayısıyla burada kulübün kasasına girecek rakam otuz milyon euro ile kırk milyon euro bandında bir rakam girmesi bekleniyor. Yani iki milyar T L civarında e, olursa kırk milyon, işte bir buçuk milyar T L civarında olursa işte otuz milyon euro gibi bir gelir elde edecek. Ama şu aşamada bir gelir elde etmedi Fenerbahçe. Yani bunu aş-, aşmak lazım. Yani, e, bazıları diyor ki yüz on milyon dolar işte kasaya girdi. Hayır, girmedi. Çünkü S P K şu anda onayladı ama daha henüz sermaye artırımı yapmadı. Önümüzdeki günlerde tabii bu bir önceki Futbol A Ş'nin yaptığı bir girişimdi. E, bu yönetimin elini oldukça rahatlatacaktır.
Hı hı.
Çünkü on bir, on iki, on üçüncü maddeler biliyorsun reddedilmişti. on bir, on ikinci, on üçüncü maddelerin reddedilmesi aslında yönetimin, e, mevcut gelen yönetimin de elini kolunu bağlayan bir süreçti. Çünkü ne arsa satışı yapabilir, ne arsayı kiralayabilir. İşte
Sen yani o kararın reddedilmesini yanlış buluyorsun sen de.
şöyle söyleyeyim, on bir, on ikinci, on üçüncü madde hangi yönetim gelirse gelsin elini kolunu bağlayacak bir süreçti sermaye, şey, gelir anlamında.
Hı hı.
E, bu aşamada da baktığında da ama bu imza bir milyar iki yüz elliden altı milyar iki yüz elliye çıkarılması, bu tüzükten önce bu onaylandığı için bu on bir, on iki, on üçüncü maddenin dışında kalıyor. Dolayısıyla bu yönetimin, mevcut yönetimin elini oldukça rahatlatacak bir süreç. Bu da ben bunu kısa sürede Futbol A Ş belirlendikten sonra bununla ilgili bir girişimi olacaktır Fenerbahçe yönetiminin. Dolayısıyla oradan gelecek gelir de, gelir de Fenerbahçe'nin şu anki mevcut yönetimin elini oldukça rahatlatacaktır. Ama şu aşamada dediğim gibi gelen bir para yok. Kulübün kasasına giren bir rakam yok. Sadece onaylar alındı ama henüz sermaye artırımı yapılmadı.
Sadettin Saran başkan oldu ama henüz daha mazbatasını almadı. Neden almadı?
Neden almadı? Yani normalde gördüğümüz bir şey değil bu. Şöyle gördüğümüz bir şey değil. Genelde mazbata töreni çok önemli görülür ve bu bir heyecanla ertesi günü genelde yönetimlerin, yeni yönetimlerin mazbata aldığını görürüz. Hani burada akıla şu geliyor. Bu Sadettin Saran'ın bahis meselesiyle alakalı, bahis şirketiyle alakalı bir sorun mu var? Yani sorun var da hani bunun ortadan kaldırılması süreci mi işletiliyor diye. Dün Danıştay'daki temyiz hakkından vazgeçtiğini, Tuttur nokta com'un Spor Toto'nun verdiği karara göre kapatılması söz konusu.
Feragat etti.
Fakat bazı hukukçular ise şunu söylüyor. E, bu sonuç nihayete şöyle erecek. Gerekçeli karar açıklanacak. Ondan sonra Spor Toto imzayı atacak. Spor Toto Teşkilat Başkanı. Bundan sonra Sadettin Saran ve Tuttur'un e, yani Saran Holding ve Tuttur'un bağı kopacak. Yani Sadettin Saran'ın bahisle bağı kopacak diyelim. Federasyon ne zaman toplanacak? Bununla alakalı ne zaman karar verecek? Bir de şöyle bir şey var yani mazbata töreni göstermelik yani bir tören, önemli bir tören ama hani sonuçta önemli olan Fenerbahçe adına ilk yönetim kurulu toplantısında alınacak karar.
Sembolik.
Mesela sallıyorum maçlara dair bilet fiyatlarının belirlenmesi, işte federasyona bir yazı gönderilmesi, bir oyuncuyla alakalı bir işlem yapılması, herhangi bir şey. Yani orada altta imza Sadettin Saran yazdığı anda federasyon diyor ki ha tamam sen şey oldun, başkan olmuşsun, register oldun. Yani orada sistemde sen gözüktün.
Hı hı.
Tamam yani mazbata töreni bir ay sonra da yapılabilir. O, onun bir çok geçerliliği yok. Ama hani mazbata töreninin seçimden neredeyse beş gün sonraya ertelenmesi benim ilk defa gördüğüm bir şey. Bununla alakalı bir sorun var mı? Göreceğiz. Bu biraz federasyonda top şu anda.
Hı hı.
Federasyon nasıl bir yaklaşım gösterecek? Bakanlıktan nasıl bir yaklaşım gelecek? Federasyon mutlaka bakanlığa danışacaktır. Bununla alakalı göreceğiz önümüzdeki günlerde ne olacak.
Fenerbahçe yeni başkanıyla ne yaparsa doğru yolda ilerler.
Ali Koç ne yaptıysa onu yapmamak bence başlangıç açısından Sadettin Saran'ın en büyük avantajı. Bir açıklamasını dinledim hemen tesislere gideceğiyle alakalı. Başkanım tesise gidin ve ondan sonra uzun süre bir daha tesise gitmeyin. O tesise gitme hadisesi çok sağlıklı bir iş değildir. Mümkün olduğunca danışmanlarınıza teslim olun. Bu işin uzmanlarına teslim olun. Muhakkak ki süzgeçten geçirdiğinizi düşünüyorum. Ondan sonra çok fazla tesise gitmeyin. Bu tesise gitme hadisesi başkanın bu kadar oyuncuların içerisinde olması çok sağlıklı bir davranış değil.
Sadettin Bey hak etmiyor mu? Yeni başkan olmuş, gidecek orada.
Gitsin tabii ki, tanışsın, ondan sonra bir daha tesisle çok fazla işi olmuş.
Ha, sen bunaltma diyorsun.
İşin uzmanlarına teslim olup ondan sonra yaslan arkaya. Çok fazla oyuncularla temas etmek sağlıklı değil. Ali Koç'un en büyük aslında başarısızlığın temel sebebi buydu. İşte komutan dediği oyuncuya teslim oldu. Dzeko'ya sesleniyorum dedi. Tadic'e sesleniyorum dedi. Sonuç?
Sonuç yok abi.
En güçlü olman gereken, yani adaylıkta baktığın zaman Sadettin Saran'la Ali Koç değil mi? Yani baktığın zaman çok rahat o problemi halletmesi gerekiyor Ali Koç isminin.
Ama halledemediniz. O kadar kötü süreç geçirdiniz ki artık yani ciddi bir kalabalığı da ikna edemediniz. Çünkü ne olursa olsun belirleyici olan sportif davranış ama bu tek başına değildi Fenerbahçe'de. O kadar olumsuzluklar bir arada geldi ki bu kadar tutarsız davranış, bu kadar tutarsız başkan davranışlar artık bir yerden sonra insanların canına tak etti.
İbrahim Yavuz, sen eski bir futbolcusun. Ben Muzaffer Canbilir olarak senin başkanınım. Bir geldim. Hiç sıkıntı yok. Seninle tanıştım. Güzel de makara yaptık, tukara yaptık.
Evet.
Yarın geldim. Üç gün sonra bir daha geldim. Beş gün sonra bir daha geldim. Nasıl hissederdin?
İşte bak ne oluyor biliyor musun? O beşinci gün geliyorsun ya, artık ben bütün engelleri ortadan kaldırıp direkt sana temas ediyorum. Hocayla sorunum var, sana mesaj atıyorum. Arkadaşınla sorunum var, sana mesaj atıyorum. Her attığım mesaj ister istemez, yani sen de içerideki bilgiyle alakalı bir şey öğrendiğini zannediyorsun. Aslında öğrendiğin her hadise senin yönetimle alakalı bir işi yönetmenle alakalı problem. Çünkü diğer oyuncular da sana ulaşıyor. Ondan sonra e, içerideki o oyuncular arasındaki davranışlar da problemli olmaya başlıyor. Derken onu artık kontrolü kaybediyorsun. İşte Mert Hakan'ı komutan deyip kulübü e, idari anlamda sahayı ona teslim ettiğin gibi. Bunlar senin başına iş olur.
Peki. İrfan yirmi beş, Mert Hakan'ın oy kullanması çok konuşuldu. Bu olayın perde arkasını senden dinleyelim.
Normalde kullanamaz. Neden kullanamaz? Çünkü Fenerbahçe'de bir tüzük değişikliği oldu ve bu tüzük değişikliğine göre e, kulüpte faal olarak görev yapan çalışan ya da sporcular kongrede oy kullanamaz kongre üyesi olmasına rağmen. Şimdi Mert Hakan oy kullandıktan sonra e, çeşitli görüntüler çıktı. Volkan'ın ve Caner'in işte oy kullanma görüntüleri yayınlandı. Ama bu süreç o zamanki süreçte tüzükte e, bu madde yoktu. Tüzük yeni değişti. iki bin yirmi üç yılı diye yanılmıyorsam tüzük değişikliği yaşandı ve tüzük değişikliğine o madde konuldu.
Evet.
Yani faal olarak kulüpte görev yapan sporcu da çalışan da oy kullanamaz. Daha önce iki bin on sekizde görev, kulüpte görev yapsa daha iyi. E, çalışan da eğer kongre üyesi ise oy kullanabiliyordu. Bu değişti, değişti. E, ama Mert Hakan cephesine sorduğ-, sorduğumuzda da Mert Hakan'ın telefonuna, yani kongre üyelerine giderken bir S M S gidiyor.
S M S
S M S'te diyor ki şu sandıkta oy kullanabilirsin ve Mert Hakan da gidip oyunu kullanıyor. Ama dediğim gibi tüzük e, buna kesinlikle izin vermiyor ve tüzükte yazan bir net bir madde var.
Şey demiş.
Eğer e, diyelim ki bir oy farkla kazanmış olsaydı, diyelim ki Ali Koç cephesi kazanmış, bu sefer bu şeye gidebilirdi. Yani e, mahkemeye gidebilirdi, itiraza gidebilirdi.
İtiraza gidebilirdi. Mert Hakan şey demiş diye biliyorum ben de. İşte ben e, baktım hani geçmişte de Volkan Demirel ve Caner Erkin de oy kullandığını gördüğüm için ben de bir sorun olmayacağını düşünerek oy kullanmaya gittim demiş.
Tamam.
Tüzükten haberi yok muhtemelen.
Burada bu şöyle söyleyeyim, burada tüzüğün değiştiğinden ya da bazı basın mensuplarının da haberi yok. Çünkü bazı basın mensupları da aynı şekilde söyledi ama tüzükte biliyorsun bir değişiklik yaşandı. E, kesinlikle faal olarak kulüpte görev yapan, sporcu da çalışan da oy kullanamıyor. E, bununla ilgili tüzükte madde var.
Mert Hakan'a yönelik tepkiler bence tam tüzüğü çiğnemesi zaten başlı başına bir şey, problem. Fakat burada daha çok bu bence Yüksek Divan Kurulu veya Sicil Kurulu artık orada yani oy verme yetkisini, hani İrfan abi bahsetti ya Mert Hakan'ın telefonuna gelen mesajdan. Yani futbolcu tüzüğü A'dan Z'ye bilmiyor olabilir. Fakat oraya gittiğinde birçok yöneticiyle karşılaşıyor vesaire.
Evet. Tabii senin Yok diyebilirlerdi.
Hani biri demez mi ya Mert Hakan sen geldin de buraya, sen faal futbolcusun yani oy kullanamazsın. Hadi bunları geçtik. Burada tepkinin önemli bir kısmı şu bence. Fenerbahçe komutanı olarak değil de Ali Koç'un komutanı olarak görülüyor Mert Hakan.
Hı hı.
Yani sorun burada. Neden? Şimdi mesela Emre Bol geçen gün demiş ki Ali Koç'un ispiyoncusuydu Mert Hakan demiş. Şimdi ben tabii ki öyle bir şey söylemeyeceğim çünkü böyle bir şey bilmiyorum yani. Buna dair bir şeyim yok ama şunu biliyorum.
Evet.
Fenerbahçe'de Mert Hakan'a komutanlık rütbesini veren kişi Ali Koç. Taraftar mı verdi?
Yok.
Yok. Ya taraftarın böyle bir şey yoktu.
Taraftar aksine şey zaten buna karşı hatta yani.
Ha. Hatta karşı birçok insan bunu eleştiriyor. Takım mı verdi mesela? Takım arkadaşları ya bu adam bizim komutanımız mı dedi.
Doğru.
Yok. Şimdi Mert Hakan komutansa aklıma şu soru geliyor. Erler kim? O zaman erler kim olabilir? Archie Brown olabilir. Kerem olabilir. Ne bileyim yani hani aklına İsmail Yüksek olabilir.
Evet.
Yani şimdi Mert Hakan'ın komutan olduğu bir önceki yönetimde Mert Hakan'ın komutan olduğu durumda Sadettin Saran yönetiminde ne olacak? Bir de şöyle bir şey var yani bu hadi sen şimdi komutansın, şimdi eski yerine dön, sıradan futbolcusun gibi bir hiyerarşik durumda yani yukarı çıkma aşağı inme gibi bir durum söz konusu olmaz. Olduğu zaman da bu sağlıklı olmaz. Mert Hakan'ın şu anda Fenerbahçe'deki geleceğinin karanlık olduğunu düşünüyorum. Karanlık dediğim şöyle yani ilk bence transfer döneminde yollar ayrılacak.
Katılıyorum.
Sebebi de şu: Mert Hakan bir önceki yönetim için bir komutandı. Şimdiki yönetim için sıradan bir futbolcu olursa bu içeride bir huzursuzluğa sebep olur. Çünkü düşünsene Ali Koç sana diyor ki sen bizim komutanımızsın.
Evet.
O adamın tesislerdeki forsunu düşünsene.
E zaten dışarıdan vücut hareketleriyle de belli oluyordu aslında Mert Hakan'ın.
Ya o anlatıyor zaten yani. E şimdi mesela yeni yönetimle birlikte aynı kredi, aynı force ona verilmediğinde ne olacak?
Tabii.
İçeride bir huzursuzluk olacak.
Bir huzursuzluk çıkar.
O yüzden yani hem Fenerbahçe'nin menfaati açısından bence hem de Mert Hakan'ın futbol kariyeri açısından ilk fırsatta Fenerbahçe'den ayrılması gerekiyor.
Ya bir de bu konuyla alakalı şöyle bir şey benim dikkatimi çekiyor. Tabii ki Sadettin Saran'ı anlamak lazım bu durumda. İşte o tabii ki konuşmalarında hep böyle daha birleştirici, biz yıkmaya gelmiyoruz, hani birleştirmeye geliyoruz gibi bir mottoyla ilerliyor ama mesela yani sizde de iş yapmayan bir oyuncu varsa bu kadar da bence şey ol- olmamalı yani. Bu kadar da barışçıl olunmamalı bence.
Ya ona karşı iltimas, iltimas verilmemeli. Ya şöyle bir şey var.
Yani
Doğru diyorsun ama İrfan Can Eğribayat hakkında bunu söyledi aslında. Mert Hakan konusunda verdiği cevap şu.
evet.
Yani konunun detayını bilmiyorum.
Yıpratıcı, evet, yıpratıcı konuşmak istemiyorum ben.
Yıpratıcı bir şey söylemeyeyim. Aslında orada bir tavır var yani. Hani diyor ki yani sen yanlış yapmışsın ama ben şimdi bu işe girmeyeyim.
Var var. Şimdilik susayım.
Bunu yani Yüksek Divan Kurulu soruşturmayı açmış zaten. Onlar yürütsün diyor. Aslında burada Sadettin Saran'ın mesajını doğru almak lazım. Bence Mert Hakan konusunda kararının Fenerbahçe menfaatleri ve Mert Hakan'ın menfaati için net olması lazım.
Evet.
Mert Hakan'ın bence Ali Koç'la birlikte, Ali Koç'un gidişiyle birlikte Fenerbahçe'deki misyonu tamamlandı.
Katılıyorum sana. Takımda sence yerli temizliğine gerek var mı? Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci, İrfan Can Eğribayat,
Ya böyle bir Linç hareketine girildi. Babacığım bir sakin. Kazanmak lazım. Sezon devam ediyor. Bu adamları gönderip yerine kimseyi koyamazsın. Özellikle İrfan Can Kahveci ve İrfan Can Eğribayat. Bir sakin. Bu kadar hedef göstermeyin. Ha, Mert Hakan'ın durumu biraz daha özel. Biraz daha her tarafa girmiş galiba. Yönetime yakın falan, ekstra falan filan.
Tabii.
Mert Hakan zaten oynamıyor da. Pragmatist düşünüyorum ben kardeşim. Mert Hakan çok umurumda değil. Ama İrfan Can Eğribayat'la İrfan Can Kahveci'yi bir çekin, konuşun.
Benim işime yarayabilir diyorsun.
Bunlar önemli oyuncular. İkinci kaleci olarak diyorum İrfan Can'ı. Mesela İrfan Can Eğri, Kahveci için de şu anda biraz kesilmesi lazım falan ama sezon uzun. Bu kadar böyle cadavına çıkmaya gerek yok. Mert Hakan konusunda biraz daha acımasız olabilirsiniz. Ama yine de onu da bir dinleyin. Bir bakın faydası var mı yok mu da.
Ama kendisi getirdi bu noktaya tabii.
Çok umurumda değil. Bu noktaya kendisi getirdi ama diğer iki İrfan'la ilgili cadavına çıkmayın kardeşim. Bu kadar. Onu yıkalım, bunu vuralım, bunu kıralım. Biraz daha sakin olmak lazım.
Şu anda Fenerbahçe ile Galatasaray'ın arasındaki puan farkı altı. Bu fark kapanır mı?
Yani şöyle, şimdi oynanan oyuna baktığında ister istemez herkes ümitsiz. Ama beni ümitlendiren tek şey başkan değişimi. Bu önemli anlamda Fenerbahçe'nin lehine. Yani o kadar tutarsız bir başkan davranışı vardı ki ister istemez bu oyunu da oyuncuları da etkiliyordu. Çünkü oyuncuya da teknik direktöre de siz temas ettiğiniz için ister istemez içeride sıkıntı yaratıyordunuz. İşte biraz önce söylediğim, yani Sadettin Saran'ın çok fazla oyunculara temas etmemesi, işin uzmanlarına işi teslim etmesi bu süreçte Fenerbahçe'nin lehine olacağı için ve Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde sorun yaşayıp bunun yansımasının ligde de olacağını düşündüğüm için bu puan farkı evet şu an dezavantaj gözüküyor ama Fenerbahçe bunu yakalayabileceğini düşünüyorum.
Ahmet Konanç, Dinamo Zagreb maçı ve Antalyaspor maçlarında olur da bir puan kaybı yaşarsa Fenerbahçe, sence Tedesco kovulur mu, kovulmalı mı?
Bir kere Devin Özek hemen şu saat kovulmalı. Tedesco'ya biraz daha zaman verilmeli ama günün sonunda ben onun da yapabileceğini düşünmüyorum. Dinamo Zagreb'de bir beraberlik Tedesco'nun kredisini arttırır. Yenilgisi hemen kovulmasını getirmez. Antalya maçını beklerler. Ben de beklenmesi bir Antalya maçının da görülmesi taraftarıyım. Belki Saran'ın takım etkisi Kadıköy'deki atmosferi de değiştirecek. Tedesco da bunun ekmeğini, nimetini yiyecek ki o da Fenerbahçe'nin hocası.
O tabii.
Sonuçta Fenerbahçe lehine bir şey olacak. Tedesco için biraz daha beklemek lazım. Yani olmamak lazım ama Devin'i bugün gönderirim yani.
Hemen de şey yapmamak lazım diyorsun hani.
Zaten Devin'le çalışamaz Saran'ın ekibi. Saran'ın ekibinde Devin'in işlerini yapan çok daha iyi insanlar, çok daha başarılı insanlar var. Yani Hakan Bilal Kutlualp gelecekmiş başkan vekilliği üzerinden falan Sportif A Ş.
Bir Evet, öyle bir konu var.
O da Devin'le çalışmaz. Hakan Bilal Kutlualp'ten daha mı iyi biliyor Devin Özek? Ne yaptı Devin Özek? Nene diye bir çocuk getirdi on sekiz milyon euro. Hangi maçta bu adam on sekiz milyon euro eder dedik? Hangi maçta?
Hiçbirinde nerede diyeceksin ya. Bir tane gol attı, o da çarptı, ayağına çarptı.
Nerede bu takımın orta sahası? Devin Özek. Hani Devin Özek'i dinliyordu. Sportif direktör getirdiysen hocayı ondan alacaksın. Adamı ezmeyeceksin. Niye o zaman bu kadar yetkiliydi de orta sahada ikna edemedi Ali Koç'u? Nerede bu takımın golcüsü? Talisca santrfor oynuyor ya. Bıraksınlar bu işleri. Devin Özek güle güle abi. Go home.
Ama Tedesco biraz daha bekler diyorsun.
Ha, bir tık, bir tık.
Peki.
Bir görelim.
Peki. Jhon Duran, Mourinho gittiği için oynamıyor, sakat numarası yapıyor diyenler var.
Yani bu söyle, yani buna yani yüzde yüz bir bilgiye sahip değilim abi onunla ilgili ama yani buna bunu söyleyemeyiz ama şunu söyleyeyim, oyuncunun herhangi bir sakatlığı yok.
Tabii yani veremeyiz de böyle bir söylenti var.
Şimdi M R'a gitti. Oyuncu da M R'a gitmesine rağmen herhangi bir ciddi sakatlık bulgusuna rastlanmadı. İki kez M R'a gitti. İkisinde de sakatlık bulgusuna rastlanmadı. Ama oyuncu ağrım var diyor. Kaval kemiğinin olduğu bölgede ağrısının olduğunu dile getiriyor. Ve e, antrenmanlar çıkmıyor. Bireysel çalışmalar yapılıyor. Daha, hatta Barcelona'ya gitti. O Barcelona'da işte eklem yerlerine ve kaval o bölgeye, ağrı olduğu bölgeye özel iğneler de iğne tedavisi uygulandı. Oyuncu geldi. Şu anda e, yine hafif ağrıların olduğunu söylüyor ama tedavi süreci olumlu gidiyor. on gün içerisinde takımla birlikte çalışmalara başlayacak gibi gözüküyor. Yani biz de zaten daha önceki yayında da söylemiştik. Ekim ayı, ya işte Ekim ayında bir milli ara var. Milli aradan sonra yüzde yüz hazır bir Jhon Duran olacak. Ama şunu söyleyeyim, sakatlığında dediğim gibi M R, M R çekimlerinde herhangi bir bulguya rastlanmıyor oyuncunun. Oyuncu biraz daha aslında sorun biraz kafasında. Yani onu o yüzden hani Mourinho gitti diyebiliriz. Yani Mourinho gitti için mi oynamıyor onu bilmiyorum ama oyuncunun sakatlığı yok. M R'larda temiz çıkıyor ama oyuncu ağrıların olduğunu gerçekleştiriyor. Antrenmanlara çıkmıyor. Zaten Sayın Sadettin Saran'ın dünkü ziyaretinde de gördük. Ona sordu, nasılsın dedi. İyiyim dedi. on gün içerisinde takıma dönmesini bekliyoruz.
Sadettin Saran ve yönetimi yeni geldi ama hocaya ve mevcut kadroya nasıl bakıyorlar? Tedesco ile yolları hemen ayırmak gibi bir düşünceleri var mı?
Şimdi hemen ayırmak gibi bir düşüncesi yok. E, Sayın Sadettin Saran daha önceki seçim konuşmalarında bunu net bir şekilde dile getirdi. Yani ani bir değişiklik yapmayı plan düşünmüyor. Liyakate e, göre e, görev plan verecek e, çalışanlara veya görev planlamasını yapmayı plan, düşünüyor. Sayın Ali Koç e, iki bin on sekiz yılında göreve geldiğinde aslında bu hatayı yapmıştı. iki bin on sekiz yılında göreve geldiğinde kulüpte e, birçok kişiyle, e, kulüp çalışanından tut profesyonellerine, e, işte teknik heyet, teknik heyetine kadar komple bir değişiklik yaşanmıştı. Ve bu değişikliğin Fenerbahçe'nin yaşadığı sıkıntıları hepimiz görmüştük iki bin on sekiz yılında. Şimdi aynı hatayı Sayın Sadettin Saran tekrarlamak istemiyor. Tedesco ile de zaten bir görüştü. Kendisine desteğini iletti, arkasında olduğunu vurguladı. Şimdi Tedesco önümüzdeki maçlarda iyi bir sonuç alırsa Fenerbahçe ve galibiyet serileri alırsa Tedesco ile sezon sonuna kadar yola devam eder. Ama diyelim ki kötü sonuçlar, skorlar devam ederse bu sefer Tedesco ile yollar ayrılabilir ve Tedesco ile de yollar ayrılırsa Fenerbahçe'nin ilk seçeneği de Aykut Kocaman, Volkan Demirel ikilisi olacaktır. Aykut Kocaman teknik direktör, Volkan Demirel de yardımcısı. Zaten Volkan Demirel de söylemişti ki eğer yardımcı olursam sadece Aykut Kocaman ardın arkasında olurum diye. Dolayısıyla Tedesco giderse Aykut Kocaman, Volkan Demirel ikilisi ilk sırada ve ilk tercih olacaktır. Hatta göreve getirilecektir diye düşünüyorum. Ama diğer taraftan şu aşamada hızlı bir değişiklik, komple kulüpte işte Ali Koç döneminde çalışanlar, profesyoneller hepsi değişecek, sıfırdan bir kadro kurulacak. Böyle bir düşüncesi yok yeni yönetimin. Yeni yönetim ilk önce bir kulüpte zaten devir teslim töreni dün yapıldı ve devir teslim töreninin ardından da işte kulüpte çalışmalar başladı. Önce kulüpte bir oturacaklar, bir işleyişi görecekler. İşleyişi gördükten sonra da Belirlenen noktalara belli isimleri getirecekler veya profesyonelleri getirecekler. Ama bir anda tüm bir e, hızlı bir değişiklik olmayacak. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani iki bin on sekizde Sayın Ali Koç'un yaptığı hatayı yapmayacak Sayın Sadettin Saran.
Peki sence eğer Tedesco ile yollar ayrılırsa Volkan Demirel, Aykut Kocaman modeli sence iyi bir model mi?
Benim düşünceme göre iyi model. Bazıları buna karşı çıkacaktır. Ben her zaman söylüyorum. Aykut Kocaman, Volkan Demirel bu açıklamayı yaptıktan sonra ben zaten sosyal medyadan bir paylaşım yapmıştım. Bence en güçlü e, seçenek bence bu olmalıydı diye. Şimdi bazıları şunu söylüyor. E, Sayın Aykut Kocaman işte beş yıldır teknik direktörlük yapmıyor, futboldan uzak, işte hiç çalışmıyor. Böyle değil. Kendi yardımcılarıyla zaman zaman toplantılar da yapıyor. Fenerbahçe'nin maçlarını da izliyor. Tüm futbolla, yani futbol maçlarını da izliyor. Hatta şunu söyleyeyim. E, yardımcılarıyla işte şimdi beş e, oyuncu değişikliği olduktan sonra beş oyuncu değişikliğine göre işte ta- çalışmalar, taktik planlar, bunun üzerinde daha iyi çalışmalar yaptığını söyleyebilirim Aykut Kocaman'ın.